Bimotorcu kanalımdan herkese merhaba. Uzun zamandır seri çekme niyetim vardı. Sonunda karar verebildim. Bir haftada asgari ücret kazanmak diye bir seriye başlıyoruz bugün. Bakalım yedi gün boyunca her gün video çekeceğim. Olacak mı, olmayacak mı? Kaç paket atacağız, ne kadar para kazanacağız? Hepsini birlikte göreceğiz. Yalnız videoya başlamadan önce bir konu hakkında konuşmak istiyorum. YouTube'da beş yüz abone oldum. YouTube için küçük ama benim için bayağı büyük bir adım bu. iki iki buçuk ay kadar sürdü beş yüz abone olmam. Yani dediğim gibi YouTube camiası için çok büyük bir abone sayısı değil ama benim için gayet büyük. <laughs> Bayağı da bir moral verdi bana açıkçası. Buradan da abone olup destekleyen herkese teker teker teşekkür ederim. Lakin şöyle de bir sıkıntımız var. Videolarım tamam iyi hoş. Hani bence izlenmeleri güzel yeni bir kanala göre. Lakin abone olma sayısı oranı daha doğrusu çok düşük. Yani yüzde doksan sekiz doksan dokuz böyle abone olmayan izleyici kitlem var. Abi o kadar uğraşıyoruz, emek veriyoruz şu videolar için ya. Bir abone oluverin yani, zor bir şey değil. <laughs> Yeni yeni büyümeye başladık. Siz de hemen abone olursanız yavaştan videoya başlayalım. Saat on birde girdim Suat'a. Saat şu an kaç? on biri yedi geçiyor. İlk paketimi aldım. Bakalım ilk pakete doğru gidiyorum. Ee, bir on iki saat civarı çalışmayı düşünüyorum. Yani on iki saat çalışırım muhtemelen bir aksilik çıkmazsa. Ee, asgari ücret tablosuna göre günlük aşağı yukarı bir kırk sekiz, hadi en kötü kırk iki paket falan atmam gerekiyor günlük. Ee, şu an salıdayız. Dün çalıştım da fazla çalışamadım. Video çekecek vaktim de yoktu. Pazartesi atladım o yüzden. Onu en son artık yedinci günde pazar günü videoya ekleyeceğim kazancını. Çünkü beş buçuk saat falan çalıştım yani orada çok bir kazanç yok. Tabii bu da seriyi biraz etkileyecek. Dediğim gibi yani bizim kırk iki olan paket artık bir gün altmış dört yapacağız. O onu dengeleyecek arada. Bakalım haydi ilk paketimizi verelim o zaman. Vloga başlayalım. Motorun pisliğine bakmayın. İki gün önce bir yağmur yağdı. O da yağmur mu yağdı, çamur mu yağdı belli değil. Bir türlü yıkayamadım fırsat bulup. En kısa sürede yıkayacağız. İnş vakit bulabilirsem. Onu da bir aradan çıkartacağım. İnşallah camdan önümüz gözüküyordur. <laughs> Kamerada çok kötü çıkmıyordur ya. İlk paketi teslim ettim. Şu paketi bir onaylayalım.
Paketimizi de teslime çektik. Haritaya bir bakalım. Harita yeşil. Güzel. <laughs> Ee, normal şartlarda dokuz buçuk on gibi başlıyordum ben böyle hani yüksek sayılar atacağım zaman. İşte elli dört, altmış dört, yetmiş gibi sayıları görmek istediğim zaman dokuz buçuk on gibi başlıyordum. Trendyol'da malum slot seçmek için sıralamanızın iyi olması gerekiyor. Ee, ben yaz sezonu boyunca pek çalışmadım. Pek değil, hatta hiç çalışmadım desem yeridir. İş yoktu. Her şey ona göreydi. Bir saldım. Salınca da malum sıralama bayağı bir geriledi benim. O dönemlerde sıralamam ilk yirminin içindeydi. Hatta ilk yirmiyi bırakın ilk ondan bile çıkmıyordum yani. Kafama göre slot seçebiliyordum. E, sıralama bozulunca haliyle slot da seçemez olduk. Şimdi böyle denk geldikçe işte bulmaya çalışıyorum slotları. Ondan dolayı on birde başladım bugün ama yine dediğim gibi sıkıntı yok yani on iki on üç saat çalışma şansım var yine de. on iki on üç saatte de hedefime ulaşırım diye tahmin ediyorum ama bakacağız. Tabii işler bu ara ne olacağı hiç belli olmuyor. Bir açıyor, bir kapatıyor, bir hızlanıyor. Son zamanlarda havalar biraz kötüledi. Haliyle alımlar hemen açıldı. <laughs> Buradan da alım bekleyen arkadaşlara sesleneyim. Hani soran da çok oluyor. Abi alım yok, abi üç ay bekledim, abi iki aydır ses yok falan filan. Yani Trendyol'da alım işi şöyle ilerliyor. Hani genelde zaten kadrolar dolu. Zebil gibi başvuru olduğundan dolayı. Hani ya havanın böyle kötü gidip işin patlaması gerekiyor ya da birinin işi bırakması gerekiyor yeni birinin başlaması için. E, havalar kötü gitmezse, bir de bırakmazsa sizin işe girişiniz biraz yaş. E, malum böyle kötü havaları kollayın. Şehrinizde ne zaman yoğun yağmur yağar, ne bileyim hava birden soğur. İşte böyle dönemleri kovalayacaksınız. Hemen gidecek ofise konuşacaksınız, alım var mı, alım var mı yani. Abin oldu, abin oldu hesabı. İkinci paketi aldık yarım saatin sonunda. İşler bu ara dediğim gibi çok muallak. Bir açıyor, bir kapatıyor, bir oluyor, bir olmuyor, bir hızlanıyor, bir yavaşlıyor, tribe sokuyor insanı. Ama yapacak bir şey yok. Alımlar bu ara biraz arttı. İki yağmur yağdı, bir soğuk oldu. Kimse çalışmayınca iş patlıyor haliyle. İş patlayınca da alım yapıyor. E, bu alımlar da ister istemez tabii etkiliyor bizi. Şu an yer gök kurye. E, yeni başlayan arkadaşlar da heyecanlı. <laughs> Öyle olunca yedi yirmi dört çalışıyorlar. E, kurye çok. İş yine aynı. E, kurye artınca da iş düşüyor. Yapacak bir şey yok yani.
Biraz daha böyle gider, sonrasında açılır. Dediğim gibi alım bekleyen arkadaşlar varsa şehrinizdeki yağmuru, karı, böyle kötü havaları kollayın. Kollayın ki bir an evvel girebilin. Can sonum, afiyet olsun. İyi günler. İkinci sipariş kahve siparişi. Bu da dökülmeden sağ salim teslim ettik. Bakalım bir haritaya. Evet, harita yine maşallah iyi gerçi. Çok da kötü değil. Merkeze doğru gidelim yavaştan. Yani pek iyi başlamadık işe ama bakalım. İnşallah akşama doğru toparlar. Toparlar da serimizi güzel güzel ilerletiriz. Yoksa <laughs> böyle giderse bırak asgari ücreti yarısını bile göremeyiz. Ama ben inanıyorum ya, toparlar. İlla ki toparlayacak yani. Ya toparlayacak ya toparlayacak. Toparlamazsa da bir şekilde toparlattırırız. Yapacak bir şey yok. Videonun başları biraz bayabilir. Çünkü ben dediğim gibi ben uzun <laughs> zamandır sabahları çalışmadığım için bugün de pek güzel kalkmadım. Yani güzel kalkmadım dediğim çok kendimde değilim. Biraz bir mıy-, mıylık var üstümde, daha uyanamadım. Eğer öyle bir <laughs> hissiyat aldıysanız ilerletin videoyu. Biraz ilerletin, ben o ara muhtemelen kendime gelmiş olurum. İş hiç hoş gitmiyordu. Son paketi bıraktım. Paket beklerken Allah'tan bir dörtlü attı da. Normalde de hiç adeti değildi yani, uzun <laughs> zamandır bırak dörtlü ikili görünce seviniyordum. <laughs> Dörtlüyü bir şaklattı bir de. Yarım saattir onları dağıtıyorum. Onları bıraktım. Bir öz atama bastım. Şimdi onu almaya gidiyorum. Saat kaç? Saat bir kırk beş. Muhtemelen bu da teklidir. Şimdi bunu alacağım, vereceğim. on paketi göreceğiz yine saat ikiye kadar. Yani çok iyi mi? Değil. Kötü mü? Kötü de değil. Hani daha erken saat. İş iyi mi kötü mü demek için biraz daha beklemek lazım. Hani gün sonunda saatlik dört paketin altına düşmezse ne ala. Ha, dördün altı kötü. Ama dördün üstü beşleri falan görürsem zaten tadından yenmez.
Bakalım, dediğim gibi bunu da atacağım. Bunun sonrasında da artık bir kahvaltı arası vermem lazım. Saat iki gibi bir şeyler yerim. Ondan sonra tekrardan pakete devam ederim. Uyku da iyice bastırdı. Gece de hiç uyumayınca pek çekilmiyor yani. Motorun üstünde trafik o bu şu. Selamünaleyküm, hayırlı işler. beş numara. Bu da var mı? Tamam. Hadi hayırlı işler, kolay gelsin. Evet, onuncu paketimiz. Şu an biz de atamayla aldık. Şunu bir onaylayalım. Bakalım nereye? Yürü sokak. İyi. Ee, özel atamanın olduğunu bilmeyen arkadaşlar için özet geçeyim. Özel atama şu. Ee, slota başladığınız konum neresiyse özel atamaya bastığınız an size o bölgeye yakın sipariş aramaya başlıyor sistem. Hani nerede işe başladıysanız o konuma doğru çekiyor sizi. Özel atamanın şöyle artıları var. E, atıyorum şehrin böyle uzak noktalarına gittiğiniz zaman hani böyle sipariş alamayacağınız, işletmenin olmadığı böyle şehrin ücra, sakin köşelerine gittiğiniz zaman özel atamaya basıyorsunuz. Hani iş varsa şayet size paket bulabiliyorsa, e, çekin olduğunuz bölgede merkezi bir konumdaysa zaten sizi o tarafa çekiyor. Hani tam olarak oraya atmasa da en azından yakınlaştırıyor sizi o gideceğiniz bölgeye. E böyle olunca da siz boşu boşuna kilometre yapmamış oluyorsunuz. Gittiğiniz yerden hem paket alıp dönüyorsunuz hem kilometre parasını alıyorsunuz. Yani güzel bir uygulama. Ben gayet seviyorum. Bundan da işte günde beş tane kullanım hakkınız var. Bir tane daha var ekstra. Onu da gece sonu kullanırken anlatırım tekrardan detaylıca. Ben şunu vereyim. Oradan hemen bir kahvaltı. Saat ikide kahvaltı yapacağız. Malum kurye hayatı. Aşırı düzenli olduğumuz için <laughs> böyle saat ikide kahvaltı yapıyoruz. Ben şu paketi vereyim o zaman. Kahvaltımı da yapayım. Birkaç bir şeyler atıştırdıktan sonra tekrardan sistemi açıp devam edeceğim. Kaldığımız yerden hep birlikte paket atmaya devam ederiz. Şimdilik görüşmek üzere. Bir motorcuyla pakete doğru serimizin devamındayız şu an. <laughs> Lakin devam edemiyoruz. üçe on kala check-in oldum. Saat şu an üçe yirmi geçiyor. Hala paket atmadı. Yarım saattir bekliyorum. Yani iş bayağı bir cacık. Bayağı bayağı cacık bugün.
Yani bu gidişle bilmiyorum gün sonunu dediğim gibi o kırk iki kırk sekiz paketlerle falan kapatabilir miyiz, kapatamaz mıyız bilemiyorum şahsen. Bu gidişle saatlik iki paketlere kadar düşecek gibi duruyor. Zaten her köşe başında da Trendyol kuryesi var şu an bekleyen. Herkes paket bekliyor. Ah bir de önünüze baksanız geçerken. Neyse. Bitmiyor işte gördüğünüz gibi. Mesela kuryelik yaparken böyle modellerde de elli kere karşılaşıyorsunuz. Bunlara bir süre sonra tepki vermeyeceksiniz yani siz de <laughs> ne başlarsanız ver. Vallahi ben dediğim gibi sistemi açtım, yarım saattir bekledim. Zaten zerre uyku uyumadım. Sıfır uykuyla çıktım bugün. Biraz eve geçeceğim. Az uzanayım. İş yokken kendimi sağda solda harap etmenin mantığı yok. Akşama doğru iş açar. Tekrardan çıkıp tapagaz devam ederiz. En azından biraz enerji depolarım. Bizim istirahat biraz uzadı. beşte girecektim. Biraz uyuyakalmışım. Uyuyakalınca haliyle giriş yapamadım slota. Saat sekizde girdim tekrardan. Şimdi ilk paketimi bıraktım. on bir olduk. Yani işte çok açılmamış. <laughs> Çok da bir şey kaybetmemişim yani. Ondan dolayı yapacak bir şey yok. Saat on ikiye kadar alevli var. En azından alevliyi doldururuz dört saat. Sonrasında bakalım kaç paket olacak. yirmiyi geçeriz yine her türlü. Yani malum yirminin altında kaldığınız zaman Trendyol'da pek bir para kazanamıyorsunuz. Çünkü ilk barem yirmide. yirmi paket doldurunca barem parası veriyor. Öyle olunca para yapıyor çünkü kazandığınız para. Diğer türlü çok bir para alamıyorsunuz yani. on dokuz pakette bile bıraksanız çok bir şey ifade etmiyor. Ya bugünden zaten çok bir beklentim kalmadı açıkçası. Hani bir yirmiye geçeyim. Alevlim de olsun. Alevlinin de ilk baremi, belki ikinci baremi. Denk gelirse alabilirsem alacağım. Alamazsam yapacak çok da bir şey yok artık. Bugünü izin günü gibi düşüneceğim yani. Alevli'nin iki normal paket olarak da on ikinci paketi aldım. Saat şu an sekiz buçuk. Muhtemelen bugün bir on ikiye kadar çalışırım diye tahmin ediyorum. Sabah üç saat, şimdi bir dört saat desen yedi saat yapıyor. Yine yirmi sekizleri görürüm herhalde diye <laughs> tahmin ediyorum da dediğim gibi yani işte hiç belli olmadığı için bir açıyor bir kapatıyor. Bakalım şu paketi bir verelim. İlerleyen saatlerde işleyişe göre bakacağız hep beraber.
Evet, paketi verdik. Normal paketimiz on iki, alevli de iki oldu. Da ben biraz üşüdüm sanki iki pakette. Ya şu var ya, en sevmediğim hava şekli şu sonbahar ya. Çantamın içini bir görseniz var ya, şey gibi, gardırobum gibi. Ne ararsanız var içinde. Sabah tişörtle başlıyorum, ondan sonra kat kat başla babam giyinme. Giyin babam giyin. Giyin soyun, giyin soyun. Bir sıcak oluyor, bir soğuk oluyor, bir sıcak oluyor, bir soğuk oluyor. Bir düzelse şu havalar da rahat rahat paketimizi atsak. Yeni paket atmadı. Ben de zaten bugün niyeyse bütün gün kendime gelmekle <laughs> meşgulüm. <laughs> Ay. Seriye pek hoş başlamadık ama olsun, halledeceğiz. Gideyim bir nes içeyim. Kendime geleyim. Kıraathane nesi? En sevdiğim. Alevli'nin dokuz normal paketinde on dokuzuncu paketini aldım şu an. Yani sabahtan beri bekliyordum iş açar mı diye de pek açmadı. Tek paket, tek paket. Bir tane bir tane bir tane bir tane gidiyoruz bakalım. Saat on buçuk. on ikiye kadar slotum var. Bir buçuk saat kaldı. on dokuz bunu vereceğim. Diğer barem yirmi dörtte yirmi dörde alır kapatırım muhtemelen. Yani üstü zaten olmayacağı için çok da zorlamanın bir manası yok. Dediğim gibi bugün serinin izin günü. <laughs> Öyle sayacağız artık. Yani kırk iki kırk sekiz olsaydı güzel olacaktı ama olmadı. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Diğer günler amortilemeye çalışacağız onu. Hava da bayağı soğudu. Giyinmeye başladım yine yavaş yavaş. Göğsüm falan buz gibi. Ama bu havaların dengesizliği de sıkıntı. Bir sıcak oluyor, bir soğuk oluyor. Hasta olmaya birebir. İnşallah hasta olmayız. Paketi verdim, arkasından hemen paket attı. Şaşırtan <laughs> hareketler. <laughs> Sanırsam kimse kalmadı artık slotta. Malum saat geç. on bire yaklaşıyor saat. yirminci pakete doğru gidiyoruz. Bakalım açarsa belki bir yirmi sekiz zorlanır. Alevlimin de bir yarım saat eksik kalacak gerçi de. İnşallah slot açar, onu da alırız. dört saat yazarız ya.
Haydi bakalım gidelim yirminci paketimize. Sonunda bonusumuzu alabileceğiz. <laughs> yirmiden sonra ölüm yok. Öyle söyleyeyim size. Yani yirmiye kadar attığınız paketler çok bir para yazmıyor Trendyol'da. Yani yirminci paketi atınca ilk bonusu alıyorsunuz. Bonus attıktan sonra, aldıktan sonra bayağı bir fark ediyor yani kazançta. Paket başı kazançta diyeyim daha doğrusu. Evet, yirmiyi aldım. Vermeye gidiyorum. Yakın attı. Merkezde de konum. Yani son saatleri böyle yakın yakın merkeze döndürürse şayet çok tatlı olacak. Ama bakacağız. Nasıl olacak, nasıl olmayacak. Şimdi hemen bunu verelim. İlk bonusumuzu alalım. Alevli'yi de zaten aldım ilk baremini. Ondan sonra yeni paketlere devam. Bundan sonraki kayıtta da muhtemelen kapanışa geçeriz. Oradan benim acilen eve geçmem lazım. Malum bu edit medit olayları bayağı uzun sürüyor. Emek isteyen işler. Sabah da erkenden slota girip kaldığımız yerden devam ederiz. Bu arada aklınıza takılan herhangi bir soru olur, bir şey olur, hemen videonun altına yazın. Ben gerek videodan cevap veririm yorumda. Ya da zaten seri çekeceğim bir hafta boyunca, her gün video atacağım. Oraya eklerim, oradan cevaplarım ya da uygulamalı gösteririm aklınıza takılan bir şey varsa. Öyleyse ben şu yirminci paketi vereyim. Bundan sonraki açtığımda da dediğim gibi kapanışa geçeriz. Bir, bir buçuk saate yakın süre var. Bu ara artık ne atarsak ya yirmi dört ya yirmi sekiz. Son paketimi az önce teslim ettim. Yani tahmin ettiğim gibi iş çok açmadı. Normal paketim yirmi beş, alevlim on üç. Alevlinin de on üç baremini aldım. Saat şu an kaç? on iki diyelim, on ikiye beş var. Ya bugünü dediğim gibi izin günü gibi bir şey sayacağım artık. Serinin <laughs> ilk partı böyle geçti. Diğer günler tam tempo devam. Yarın dokuzda başlayacağım slota. Bir dokuz on iki on beş saat bir gerdirelim bakalım bir aksilik çıkmasa. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere demeden önce abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi de unutmayın. Kendinize dikkat edin. Yarınki videoda görüşmek üzere. Son kez di-, e, Son paketi bıraktım. Saat şu an on iki. Ee, normal paket yirmi beş oldu. Alevli de on üç. Yani bugünden dediğim gibi çok bir beklentim yoktu zaten. Bir nevi izin günü gibi bir şey oldu. Total kazanç bin altı yüz lira. Yani çok da güzel başlamadık aslında seriye ama toparlayacağız. Ben şimdi gideyim bir karnımı doyurayım. Güzel bir yemek. Oradan eve geçeyim. Hemen editlere başlayayım. Videoyu yükleyeyim. Yarına hazır olsun. Ben videoyu kapatmadan önce son bir hatırlatma yapayım. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Her seferinde söylüyorum. Video izlenmelerim iyi hoş ama abone olma oranı yüzde iki. Yani izleyenlerin çoğu abone olmuyor. Hemen bir abone olursanız çok mutlu olurum. Birlikte güzel güzel büyürüz. Videolara devam ederiz. Videonun sonuna geldik. Bugünlük bu kadar. Kendinize dikkat edin. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.